Abla kendim ettim, kendim buldum ama Ali'mi kurtaracağım inşallah.
Ne yapıyorsun Ayşe orada? Özledin mi Ali'ni?
Özledim abla, çok özledim, ben kurtaracağım.
Şuradan seslen kız, içinden ne geçiyorsa söyle.
Kurtaramazsın, boşa çabayı harcama.
Ne bileyim ben.
Boşa çaba harcama.
Abla.
Çocukların yanına git.
Abla kayınvalidemi de ağlatıyor kişi abla, Allah'ından bulsun.
Çocuk. Ya sana ne, sana ne, sana ne, sana ne?
Kim ağlatıyor? Sana ne ya?
Abla
Sana ne?
Ya sana ne?
Kocaeli'ndeki kişi.
Ben ister ağlarım, ister gülerim, sana ne?
Koca elindeki ağlatıyor. Kadının şikayeti yok.
Aşkım.
Sen seslen, Ali'ye seslen.
Aşkım seni kurtaracağım aşkım, seni çok seviyorum. Baskı altında olduğunu biliyorum.
Vallahi kimseyi kurtaramam, sen işine bak.
Kurtaracağım seni aşkım. Senin elinden tuttum. Oraya gelip senin elinden tutup buraya getireceğim.
Sen kendin gidebilirsin ama biz ekip yollayamayız.
Şimdi yayından çıkınca arabaya bin Kocaeli'ne git. Bul oradan al gel.
Aşkım ben seni kurtaracağım Allah'ın izniyle.
Yarına kadar getir.
Senin tehdit altında olduğunu biliyorum. Baskı altındasın.
Ya kızım bak sana ne diyorum Ayşe. Şimdi yayından çıkınca Kocaeli'ne bin. Git oradan elinden tut al gel. Getirebiliyorsan.
Beraber gideriz, sıkıntı yok.
Ben gitmem.
Seni de alıp gelirim. Senin oğlun benim de ilk göz ağrım.
Ben gitmem. Ben gitmem.
Aşkım ben Zeynep annemi de alıp geleceğim. Seni kurtaracağız Allah'ın izniyle.
Ben senin annen değilim bak. Ben anne deme.
Biraz geç kalmadı mı Zeynep Hanım'ı anne demek için?
Geçti. Geçti geçti.
Geçti diyor, geçti.
O köprünün altından çok sular aktı geçti.
Herkes kendi hayatına baksın dedi Ali.
Evet.
Aşkım sen buraya gel, söz veriyorum her şeyi düzelteceğim. Hatasız kul olmaz.
Hala Allah akıl fikir firaset versin.
Sen benim ikinci büyüğümsün.
Hı.
Hatalarımı düzelteceğim.
Düzelmez hatalar var, düzelmez asla.
Senden başka kimsenin elini tutmadım.
Ayşe yeter de bak başka adamlar da konuşacak. Hadi şuraya otur da. Herkesin sırası gelsin yeter.
Senden başka
<laughs>
kimsenin gözünün içine bakmadım aşkım.
Yeter.
Sadece seni seviyorum.
Herkesin hakkını yeme. Otur.
<coughs> Ay affedersiniz. Zeynep Hanım moderatör gibi diyor ki Ayşe git otur da başkalarının hakkını yeme, onlar da konuşsun diyor.
Doğru. Seda'nın milletin hakkına geçiyor.
Ayşe sen niye güldün?
Kayınvalidemin dediğin abla.
Şu lokum gibi kadının senelerce kıymetini bilmemişsin. Şimdi anne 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 deyip duruyorsun. Sen de az değilsin.
Abla yok ben. Yok abla ben mahkeme süresince de anneanne diyordum. Vallahi öyle diyordum.
He.
Telefonumda bile Zeynep anne diye kayıtlı. Hala silmedim abla, bakabilirsiniz hani isterseniz. Gösterebilirim.
Bir karakolluk ettin.
Yok vallahi kayıtlı.
Ya yalanlara karnım tok.
Zeynep anne diye yazıyor.
Bitti.
Bu saatten sonra diyorsun.
Evet, bu saatten sonra yalanlara karnım tok benim.
Geçmiş olsun.
Ben inşallah abla kayınvalidemin oğlunu, Ali'mi, ilk göz ağrımı kurtaracağım inşallah.
Asla
Kayınvaliden senden kurtuldu diye oynuyor, göbek atıyor kız.
Evet, ben kurtuldum senden diye göbek attım.
Yok.
Kalk, nerede getir kadının kaşıkları nerede?
Dur bil.
Kalk, kaşıklar nerede?
Yo yo, ince oynamayacağım.
Çal bir Konya.
Abla Kocaeli'ndeki kişi kayınvalidemgili susta durdurur.
Oynamayacağım, oynamayacağım.
Vallahi ayakta susta durdurur.
Senin kayınvalideni kimse susta durduramaz. Senin kayınvaliden hiç öyle bir kadın değil.
Ben haksızların karşısında, kimsenin karşısında susmam.
Ver Mustafa ver, bir şey olmaz, gir. Tamam hanım, kalkın bir karşılıklı bir oynayın. Kalk bacım.
Kayınvalideciğim Ali'mi kurtaracağım inşallah.
Kalk bacım kalk.
Ya.